Abdurrahman amca sen anlat. Mehmet amca nerede Mehmet amca? Var. Hafızım. Benim acele ettiğim namaz için. Kılayım benim canım. Buyur. Selam.
Karnını da doyuracakmışız.
Hı? Doyuracağız mı? Tamam. Ne verelim buna?
Maşallah.
Göster.
Ondan kardeşlerimize çok büyük görevler düşüyor. Çok vazifeler düşüyor. Ev içi eğitiminin yapılması lazım. Epey bir ilim ehli kimselerle görüştüm de bir kitap aradım. Ortak bir kitap. Tespit ettik bunu çoğaltalım da dedi kardeşlerimiz. Evlerinde yaparlar da yine de bir düzenli şekilde devam etsin. İşte iman esaslarını almış. Kısa kısa ama çok güzel. Ondan sonra ibadete ait almış, ahlaka ait, siyerden almış. Bu memleketinizdeydi bilirsiniz Ali Kemal Belviranlı diye. Onun İslam Prensipleri diye bir kitabı vardı. Üstazımız onu çoğalttı. Tavuktur o diyor. Aman ha faydalı olsun. Yok pek dağıttığını değil de misal verirdi. Aman İslam prensiplerinden alın, okuyun, çoluğunuz çocuğunuz cahil kalmasın diye. Bunu değil. Ma terkil iltifati minhu ila mülki. Böyle maddi değerlerin hiçbirisine kıymet vermeden Mevla-i Zülcelal'e dönmek. Evet. Ma'al firari minel mahluki. Böyle insanlara değil de Mevla'ya dayanıyorlar insan. Ne yapsın insan?
Aciz bir mahluk, fani olacak bir mahluk. Onlar ezeli ve ebedi olan Mevla'ya yöneliyorlar. Mevla'ya. İnsanlara bel bağlamıyorlar. Hiç bağlamıyor. Halik'im diyor. Mesela insanların eliyle zuhur eden işlerde de Mevla'yı görüyor, onları görmüyor. Adamın birisi gidermiş. Üstazımızın bir defteri vardı. Mavi kaplı, kaplı. Böyle bir yeşil, yeşille benzer. Evet, yeşil. Ona bu güzel sözleri kaydederlerdi. Nereye giderse kendisini tanıyanlar, böyle de bir yakınlık hissedenler, efendim o yeşil kaplı defterinizi çıkarın derlerdi. Çıkarır okurdu. Bir satır okur, bir saat konuşurdu biiznillahü teala. Bir gün mektebim yok dedi. Bir gün mektebin yok da nasıl konuşuyorsun? O profesörler oturuyor yanında. Evet, hayret. Allah'ımız tarafından okutulmuş onlar. Celle Celaluhu. İstanbul'da bir sohbet etti, hatırlıyorum. Adamın birisi yolda gidiyormuş. Yalnız çok yüksek makamlardan anlattı. La faile illallah diye bir makam anlattı. Ve mâ rameyte iz rameyte velâkinne. Şimdi Habibullah kafirlere kum attı. Kum atınca her bir kafirin gözüne girdi kumlar. Her bir kafir. Allah'ımız buyurdu ki onu sen atmadın Habibim. Biz attık.
Allah.
Sen atsaydın üç tane kafirin gözüne isabet eder, hepsine isabet biz ettirdik diye. Burada bir misal verdiler. Adamın biri yolda gidiyormuş, burasına bir tokat gelmiş. Bakmış, niye bakıyorsun dediğinde demiş, vurduranın kim olduğunu biliyorum da hangi aletle vuruldu diye baktım demiş. Ne anlattı? Bu makam da bir söz söyledi. Ağzına helva verenle boynuna sille vuranı bir bilecek diye. Yerinde olacak. Bu anca huzurunda bulunduğumuz mübarek insanlarda olur. Olsun, biz de imreneceğiz işte onlara, imreniyoruz. Olsun şurada tanınmayan mübarek zat köyünde hiç bilinmez o zaman. Gülerlermiş. Üstazımız anlatırdı. Aynen derdi, bize güldükleri gibi gülerlermiş dedi. Efendimiz'e de öyle. Çok neler.
Oo.
Ondan sonra takdir etmeye başladılar. İş işten geçti de. Bitti. Bu mübarek zat da öyle. Şimdi ladikliyim dedim, iftihar ediyor onunla. Seviniyor. O zaman öyle değil.
Gülerlermiş. Ahmet Ağa'ya evliya oldu gidiyorlar diye. Tabii kim ne bilsin? Onu ancak ehli tanıyor. Onlar birbirlerini çok iyi biliyorlar. Li şiddeti vicdanihi halavetil ünsi bi rabbil alemin. Alemlerin Rabbı terbiye edicisi olan Halikimize dostluk sevgisinin şiddetinden dolayı insanlara niye dayanmaz onlar? Mevla'ya dayanır. Rucu ilel hak. Onlar Mevla'ya dönmüşlerdir. Allah'ımıza dönmüşler. Rabiatül Adevi annemizin bir sözü var, çok güzel o. Buyuruyor ki bir an Allah'ımızdan gafil olmak bana cehennem ateşinde yanmaktan daha zor gelir diyor. Her an onlar Rabbimizle bulmuş bulmuş erişmiş o. Nefsani halleri terk edin, nefs kalmamış zaten. Ve itimadu alel hak. Güvenleri de Mevla'dır. Ona güvenip ona dayanıyorlar. Ve kararuhu ma'al hak. Yani teslim oldukları gibi ondan başkasından da hiç medet beklemiyor. Ondan karar verdi o. Min gayri en yeltefite minhu ilel halk. Halka yönelmeksizin, insanlardan bir şey beklemeksizin Rabbimizden bekliyorlar. Celle Celaluhu. Ve haşiyyül kalp, semaviyül hadid. Yani söyledikleri sözler neler? Onların hep ilahi kelamlar. Üstazımızın anneleri var da rahmetullahi aleyha okumamış. O zaman öyle gelmiş demek ki. Böyle kadınlara niye çok nasihat edermiş. Çok nasihat eder. Babaları da müderris Hacı Mehmet Efendi Hazretleri rahmetullahi aleyh. Demiş ki kızım ben seni hiç okutmadığım halde senin demiş ağzından çıkan sözler ya ayet oluyor ya da hadis-i şerifler oluyor. Onu anlattım. Bu Ahmet babamızın öyle bir tahsili neyi yok. Ama Rabbi Zülcelal'imiz vermiş. Bir gün üstazımız onu ziyarete gelmiş. Hastaymış mübarek zat. Konuşacak iktidarım yok demiş. Konuşacak durumum yok. Ama mürşidimiz bir rabıtaya almış bunu. Böyle bir sükût hal başlamış, böyle durmuşlar.